Usta TV ekranlarından herkese merhaba. Sunucunuz ben Ahmet Bakır. Bu videomuzda özellikle YouTuber'ların çok işine yarayacak çok kullanışlı kamera ve telefon tutucu yapımını göstereceğim. Yapacağımız alet ayarlanabilir tavan tipi telefon ve kamera tutucu. İstediğimiz gibi yön ayarı yapabiliriz, yükseklik ayarı yapabiliriz ve kameramızın açısını istediğimiz gibi ayarlayabiliriz. Hem de bunu çok ucuza mal edebiliriz. Bu tavan tipi kamera tutucuyu yapmadan önce masa tipi kamera tutucu kullanıyorduk. Yalnız masaya bir kuvvet uyguladığımızda, örneğin bir vida sıktığımızda kamera sarsılıyordu. Çekimlerde çok ciddi sorunlar yaşıyorduk. İşte bunun önüne geçebilmek için tavan tipi kamera tutucu yaptık ve sizlerden gelen istekler üzerine de bunu paylaşmaya karar verdik. Evet, biraz önce gösterdiğim sistemi yapabilmemiz için böyle bir alete ihtiyacımız var. Bunun ismi teleskopik sırık veya teleskopik fırça sapı diyenler de var. Yapı marketlerden ya da hırdavatçılardan teleskopik sırık diye isteyebilirsiniz. Bunun boyu 1 metre 10 santim. Uçlarındaki plastiklerle birlikte 1 metre 10 santim. Açıldığı zaman 2 metreyi buluyor. Bunun daha uzun olanları da var. Fakat bizim işimize yaramıyor. Hatta bunu birazdan kısaltacağız. Videonun başında gösterdiğim telefon tutucuyu rahat kullanabilmek için sırığı biraz kısaltmıştım. Yalnız geniş alanları çekebilmek için kamerayı daha fazla yukarıya kaldırmamız gerekiyor. Bu da bize yeterli gelmiyordu. İşte bu nedenden dolayı şimdi yapacağım telefon tutucuyu, yani kamera tutucuyu daha kısa yapmayı planlıyorum. Bu sırığa zarar vermeden kısaltabilmemiz için iki farklı yerden kesmemiz gerekiyor. Kesmemiz gereken birinci yer şu beyaz kısım. Bu beyaz kısımdan istediğimiz yerden kesmemiz gerekiyor. Şu ucundaki siyah plastiği zarar vermeden çıkarmamız gerekiyor. Sonra kestiğimiz yere monte etmemiz gerekiyor. Birazdan bunu nasıl yapacağımızı göstereceğim ama ikinci keseceğimiz yeri de göstereyim. İkinci keseceğimiz yer ise arka tarafı. Arka tarafı eğer önce kesecekseniz bu beyaz boruyu dışarıya doğru çekmemiz gerekiyor ki buradaki sıkıştırma parçasına zarar vermeyelim. Kesme işini demir testeresiyle ya da sadece demir testeresinin ağzıyla da yapabilirsiniz. Tabii ben zaman kazanmak için avuç taşlama denilen bu makinayla yapacağım.
Evet, kesme işlemimiz bitti. Yapmamız gereken ilk iş bu borunun arka tarafını eskisi gibi yapmaktı. Hemen eskisine bakıyoruz. Büzülmüştü. Bunu da böyle büzmemiz gerekiyor. Bunu yapmamızdaki sebep buradaki sıkıştırma parçasının dışarı çıkmasını engellemektir. İçindeki sıkıştırma parçası bu beyaz boruyu sıkıştırmamıza yarayan bir parça. Vida sıkma yönünde çevirdiğimizde sıkışıp kalıyor. Kesinlikle ileri geri hareket etmiyor. Tekrar gevşetiyorum bunu. Boruyu dışa doğru çıkartıyorum. Şöyle penseyle eğebilirsiniz. İçe doğru katlıyoruz. Eskisi gibi oluyor. Bu siyah plastiği tavana monte ettikten sonra bunu zaten yerine takacağız. Videonun sonuna doğru da tavana nasıl monte edildiğini izleyebilirsiniz. Biraz önce kestiğim parçanın ucundaki bu plastiği tekrar kullanabilmemiz için bunu çıkarmamız gerekiyor. Çıkarabilmemiz için de şuradan kesmemiz gerekiyor. Keserken plastiğe zarar vermememiz lazım. Tabi daha önemlisi ellerimize de dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, çıkardığım parçayı buraya takacağım. Yalnız dikkat edin, buradaki çapaklar elinizi kesmesin. Ben burayı eğlemiştim. Şimdi bunu buraya çekiçle çakacağım. Bunu eskisindeki gibi zımbalamamız gerekiyor. Zımba kullanarak veya eski bir tornavida kullanarak da yapabilirsiniz. Sırf bu işlerde kullandığım eski bir tornavidayla bunu zımbalıyorum. Tabi bunu masada ya da tezgahta yapmaktansa yerde veya sert zeminde yapmakta fayda var. Evet, kısaltma işlemimiz tamamen bitti. Kamera ve telefon tutucuları monte etmeden önce kullanışını şöyle kısaca göstereyim. İstediğimiz ölçüye, istediğimiz boyda şöyle ayarladıktan sonra sabitlemek için vida sıkma yönünde şöyle çeviriyoruz. Tekrar hareket ettirmek için aksi yönde şöyle çeviriyoruz. Yine tekrar istediğimiz boyda ayarlayabiliyoruz. Bunu tam sıkma ya da tam gevşetme yerine yarım sıkıp kameramızın ağırlığına göre ayarlayıp istediğimiz gibi elimizle aşağı yukarı hareket ettirebiliriz.
Telefonla çekim yapacaksanız eğer böyle bir telefon tutucu tavsiye ederim. Peki neden bunu tavsiye ediyorum? Çünkü telefonu buna taktıktan sonra ekrana müdahale edebiliriz, kamerayı açabiliriz, ayarları yapabiliriz. Bununla istediğimiz gibi çekim yapabiliriz. Telefonla değil de normal kamerayla ya da profesyonel kamerayla çekim yapmayı düşünüyorsanız eğer şöyle bir telefon tutucuya ihtiyacınız olacak. Bunu neden tercih ediyoruz? Bunun şu parçası çıktığı için buna kamerayı daha kolay monte edebiliriz. Düzenli video yükleyen biriyseniz eğer tripodunuz vardır. Yoksa da zaten tripod almanız gerekecektir başka çekimler için. Tripodun bu üstteki parçası çıkıyor zaten, biliyorsunuzdur. Bu parçayı çıkartarak bunu buraya vidalayabilirsiniz. Çok fazla detaya girmiyorum videoyu uzatmamak için ama bazı önemli detaylara da değinmek zorundayım. Bu kamerayı örnek olsun diye takıyorum. Siz kendi kameranızı buraya uyarlayabilirsiniz. Peki bu ne kadar ağırlık taşıyor diye bir soru aklınıza gelebilir. Bu yaklaşık 1,5 kilogram ağırlık taşıyor. 1,5 kilogramlık ağırlıkla açı verilebilir. Mesela şöyle bir kurşun ağırlıkla, dalış ağırlığıyla test edebiliriz. Bunun ağırlığı 1 kilogram. Şöyle istediğiniz gibi açı vererek rahatça kullanabilirsiniz. Peki bu telefon ve kamera tutucuları bu sıraya nasıl monte edeceğiz? Önce bunu çıkarmamız lazım. Bu eski, zaten daha önce kullanmıştım. Biraz kuvvet uygulayarak çıkartıyoruz bunu. Bunu aldığınızda bu parçanın içi, buradaki delik biraz dardır. 8 milim matkap ucuyla şöyle genişletip bunu böyle taktıktan sonra sıkıca iyice bastırıyoruz. Ve Japon yapıştırıcısı dökerek iyice sağlamlaştırıyoruz. Kullanacağınız telefon tutucu biraz öncekinden farklıysa, yani bunun gibi ise biraz önce gösterdiğim gibi çekerek çıkartabilirsiniz veya penseyle kesebilirsiniz.
Şu dışındaki spiral boruyu çıkartabilirsiniz de, hatta kısaltabilirsiniz de. Şöyle isterseniz kısaltayım. Bu alüminyum parçayı buraya monte etmemiz gerekiyor. Bunu sağlam ve pratik bir şekilde monte etmenin bir yöntemini göstereyim sizlere. Japon yapıştırıcısı ve pamuk mucizesi diye bir video paylaşmıştık. Şu anda ekranın üzerinde gördüğünüz linki tıklayarak izleyebilirsiniz. Bu alüminyum parçayı iyice ezdikten sonra bu plastik parçanın içine geçirip alüminyum parçanın çevresine, etrafına iyice pamuğu tıkadıktan sonra Japon yapıştırıcısını dökebilirsiniz. Ne kadar sağlam olduğunu da bahsettiğim videoyu izlediğinizde göreceksiniz zaten. Şimdi tavana monte edebilmek için yapmamız gereken işlemleri göstereceğim. Önce şu siyah plastiği çekip çıkartıyoruz. Vidanın geçebilmesi için şuradan yaklaşık 4-5 mm kalınlığında bir delik açmamız gerekiyor. Delerken elinize dikkat edin lütfen. Hemen matkap ucunu değiştiriyorum. İkinci bir delik açmamız gerekiyor içine. Şu vidanın başının geçmesi gerekiyor bu delikten. Şöyle göstereyim. 8 milim matkap ucuyla da içine bir delik açtık. Farklı çapta iki delik açmış olduk. Tahmin edeceğiniz gibi bu vidayı buraya geçireceğim ama işimizi sağlama almamız gerekiyor. Bu pulu da buraya geçireceğim ama içine sığsın diye pulu penseyle eğdim ve buraya yerleştiriyorum. Evet, cımbız yardımıyla da bu vidayı bunun içine atıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi bunu tavana monte etmeye hazır hale getirdik. Evet, matkapla delik açıp dübel takmanın detaylarına girmeyeceğim. Çünkü bununla ilgili çok detaylı bir videomuz var. Şu anda ekranın üzerinde gördüğünüz linki tıklayarak avize çengeli nasıl takılır adlı videomuzu izlemenizi tavsiye ederim. Evet, biraz önce hazırladığımız parçayı takabilmek için şöyle bir şarjlı vidalama kullanabilirsiniz veya tornavida yardımıyla da takabilirsiniz. Evet, yerine sağlamca monte ettikten sonra bunu buraya takıyorum. Biraz sıkı giriyor. Sıkı girmesi daha iyi, daha sağlam oluyor. Kullanacağınız kamera eğer fazlaca ağırsa yan tarafından bir tane akıllı vida takmanızı tavsiye ederim. Yalnız akıllı vidayı takarken beyaz boruyu aşağıya doğru indirmeniz gerekir. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza destek olmak için ve videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.